Merhabalar sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ay. Beni sorarsanız elhamdülillah bugünümüzü iyiyim canlar. Sabahleyin kalktım. Ayhan'ı şeye götürdüm, okula götürdüm. Saat sekiz buçuk muydu neydi? Bir tost yaptım beslenmesine. Okula götürdüm gittim. Orada sağlık ocağına geçtim. Normalde perşembe ve salı kan veriliyormuş. Ben de bugün kan verildiğini unutmuştum. Allah'ım bir sıra varmış, bir sıra varmış nasıl? Artık sıramı aldım arkadaşlar. Doktora göründüm. Ayşegül diyor şifa diyor iyi kapmışsın diyor. Boğazına enfeksiyon kapmış diyor. Bana vallahi iki üç tane hap yazdı. A F'nin hapı yazacaktı. Onu da yazdırmadım, evde vardı. Evde vardı iki üç haplar. Daha hapımı da yukarı hiç çıkarmadım arkadaşlar. Ekmeğimin üstüne koydum. Yukarı çıkınca şey diyeyim diye. Bakayım diye. Aslında sorarsanız yukarıya da çıkmadım. Hemen oturdum şuraya soğan seçeceğim. Şöyle seçmeye başladım canlarım. Patates, patates de seçilecek kaldı. Soğanımı seçeyim. <clears throat> Yukarıya çıkacağım. Allah herkeslere şifa versin. Kimseyi vallahi hastanelere düşürmesin arkadaşlar. İnsan yattı mı iyice hastalıyor. Dün hele arkadaşlar hiç kalkamadım. Elim, kolum çul gibi oldu. Kalktım. Bir dedim şöyle evleri toparlayıvereyim de dedim. Video çekeyim dedim. Böyle iki üç dakikalık bir video çektim canlarım. İnanın e, saat bir miydi, bir buçuk muydu neydi? Aman dedim canımdan önemli mi dedim. Her işi bıraktım. Sobaya da yattım. Kanepeye yattım. Kalktıydım saat beş. Kalktıktan sonra arkadaşlar <clears throat> evlerim zaten toparlıydı. Dolaptan bir şey çıkardım. Hazır türlülük yemeği çıkardım. Bu da çürümüş lan hele. Onu pişirdim. Ondan sonra yanına bir de pilav yaptım. Volkan geldi yemek pişirken. Volkan ben hastalamışsın dedim. O da dedi ki biliyorum dedi. <clears throat> Sabaha kadar öksürmüşsün dün. Sabaha kadar tak tak dedi attın dedi, öksürdün dedi. Niye böyle oldum o, bilemedim vallahi. Ama dün, dün değil evvel gün akşam saat on muydu neydi arkadaşlar, sobamız yanıyordu. Kendimi hiç ısıtamadım hiç. Volkan kapıyı aç diyor. Ben diyorum üşüyorum. Ayhan Azat kalktı kapıyı açtı. <clears throat> O teriminen aldım diyorum Volkan'a. Sen hastalattın beni diyorum. Kapıyı açtın diyor. Sırtımda böyle gönüydü kapıdan yana arkadaşlar. Volkan sıcak diye duramadı evde.
Ben de soğuk diye artık ben dedim üşüyorum, gidin şu tarafta oturun haydi o zaman dedim. Onlar salona geçtiydi, saat e, on bir oldu. O tarafa uyuyup kalmışlar. Artık kalktım ben de bir ortalığı gırgırladım. Çay içiyorduk da. <clears throat> Gittim onları uyandırdım. Gelin yatağınıza yatın diye. Orada kaptım şifayı ben canlar. Ben hemen hastalıyorum. Niye öyle oldum bilmiyorum valla. Önceden hiç böyle şey etmezdim. Hastalamazdım hemen. Hastane yüzü görmezdim. Ben ameliyattan sonra bağışıklığım çok zayıfladı arkadaşlar. Çok. Yanımda hasta birisi olsa hemen kapıyorum. Hemen. <clears throat> Sabaha kadar burnum tıkanmış, geniz akıntım. O gün dün şeye gitmedim, gidemedim daha doğrusu. Sağlık ocağına gitmedim, gözüm yemedi. Bugün de Ayhan'ı okula koydum. Gelirken bir dedim uğrayayım dedim. İki tane hap yazdırdım. <clears throat> Yazdı doktor. beş yüz T L tuttu inanın arkadaşlar. Yanımda da o kadar yoktu. Kartımı da almamışsın yanıma. Öğlenden sonra vereceğim daha. Millet diyor hep kırılıyor diyor. Ama diyor şifayı iyi kapmışsın diyor doktor bana. Dinlen git yat da diyor dinlen diyor. Hocam ne dinleneceğim dedim. Hoca abi ev bana bakıyor dedim. Ben olmasam vallahi bitik dedim. Bir de var ya arkadaşlar. <clears throat> İnsan yattı mı iyice hastalıyor. Şu en ufaklarında şey diyeyim de seçeyim de. Bunları da seraya dikeyim. Daha yeri var. Dün beni bayağı bir takipçim merak etmiş. Instagram'dan yazanlar oldu. Ayşegül'üm niye video atmadın? Gözlerim şeyde kaldı, telefonda kaldı diye. O yüzden atamadım arkadaşlar. İnsanın ne bileyim ben. Hasta oldu mu hiç canı bir şey istemiyor. Hiç. Yukarıya çıkayım. Biraz <clears throat> ütülenecek çamaşırlar var. Bugün yine biraz kalktım ayağa. Dün hiç kalkamadım. Yani ölü gibi yattım kanepede. Akşam yemek yiyordum. Medine mesaj atmış. Anne diyor sana diyor video çektim diyor. üç dört dakikalık video çekmiş Medine. Bundan sonra da inşallah onu eklerim canlar. Konuşmamışlar ikisiyle hiç. Sessiz vlog çekmişler. Utanıyorum diyor. Koca bir kere soğanı hep yedik, görüyor musunuz arkadaşlar? Daha bir de bir file satın aldıydım ben. Şu soğan niye böyle olmuş üçlü?
Sağlığınıza neye dikkat edin arkadaşlar. Grip gelmiş tekrardan. Millet hep grip oluyormuş. Sağlık ocağına görseydiniz tıklım tıklım doluydu. Gerçi sonraya doğru boşaldı da. Ufakları almıyorum arkadaşlar. Onu da sonra seçeyim de. Ama bunun içinde niye şey çıkıyor ama? Üf. Bunun içine samanı kim koymuş? Ama öteyenin içinde varmış saman. Soba gürül gürül yanıyor, yanında donuyorum ben. Bu nasıl hastalıksa? Eldivene baktım yukarıya da eldivenleri bulamadım. Volkan oradan bulamak bıraktı, nereye bir şey ettiyse, koyduysa. Volkan da sabahleyin işe koymuş gitmiş. Sizler dün ne yaptınız arkadaşlar? Sağlığınız, sıhhatiniz iyi mi? Benim de durumlar böyle. Ben aslında hiç içeriksiz kalmam arkadaşlar. İçerik üretmek e, benim için hiç sorun değil ama insan hasta oldu mu canı istemiyor işte. Ben içeriği her halükarda üretirim. Daha burada ufak şey varmış var ya. Soğan. Ben kalkayım canlar. Şu soğanımı seçeyim. Az bir şey kaldı. Ondan sonra da yukarıya çıkalım. Sobamızı bir yakalım. Sobayı yakmadım daha. Bu soğanlar niye böyle olmuş ki? Soğanların yarıdan çoğu çürümüş. Niye çürüdüyse? Abo. Aman. Tüh.
Acaba şişmedim de ondan mı çürüdü ki? Bilmiyorum vallahi. Çürümüş. İçinde beş altı tane çürük attım. Acayip de tozuyor. Tarlanın toprağı hep buraya gelmiş. Daha buralarda hep birleşecek, süpürülecek. Şu patates seçilecek. Ben şöyle <clears throat> şişmeye devam edeyim canlarım. Ondan sonra yukarıda görüşürüz. Şöyle soğanımı seçtim canlarım. İki buçuk kova şey oldu, soğan oldu. Yetmesi fileyle alırım. Şunu da seraya dikeceğim. Bu da pisi pasa. Bunu da götüreyim. Çöpe atayım böylece. Oraya niye çıktın? He? Acıktın mı? Hadi in aşağı. Gel. İki gündür buraya da sulamadım. Takır takır kurur sonra. Çıkmaya başladılar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöylece saçtıydım. Daha soğanlarımda hiç kıpırtı yok. Yeni yeni çeviriyorlar. Evet sevgili takipçilerim. Soğanı seçtikten sonra sobamın kovasını değiştirdim canlarım. Altına bir kömür koydum. Bir iki kürek. Üzerine bir çay koydum sobamın. Bu da kaynamak üzere arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu arada saat kaç oldu? Saat on ikiye doğru geliyor. Daha ben kahvaltı yapmadım arkadaşlar. Melisa'yı bekliyorum. Melisa da gelsin. Böyle kahvaltı türü bir şeyler hazırlayacağım. Hep beraber yapalım Melisa'yla.
Evet arkadaşlar, sobam yanıyordu canlarım. Dolabımda şöyle mısır getirdim. Bayağıdan belli de pişirmiyordum, canım istedi. Sobamın üzerine koydum mısırımı. Güzelce haşlanmış. Biraz sonra çayın yanına koyayım. Hep beraber çoluk çocuk yiyelim. Bu arada ben de evlerimi süpürdüm canlar. Şöyle kanepelerimin örtüsünü tekrardan değiştirdim. Onları çıkardım. Aksaray'a gidince tekrar değiştireceğim. Böyle kremli gibi bir şey almayı düşünüyorum. Ben aslında o örtüyü şöyle halıyla uyum sağlar diye düşündüm. Ama uyum sağlamadı. Değişik bir e, hava kattı eve. <laughs> Sevmedim, beğenmedim yani. Bazı takipçilerim de yazmış, Ayşegül o örtüyü araya çok, e, çok mu aradın diye. Tekrardan çıkardım işte canlar. Evlerimi süpürdüm güzelce. Dün e, Melisa'nın odasıyla uğraştım arkadaşlar. Melisa'nın odasına şey kuracak, şuraya zoba kuracak. Küçük zoba. Şimdilik şundan idare ediyordu. Anne diyor üşüyorum diyor. Bazaları yan yana koydum ben de. <clears throat> Şöyle aynalığı karşıya koydum. Altını üstünü dün tertemiz temizledim. Hasta halimle arkadaşlar burayla uğraştım. Evlerimi süpürdüm canlar. Elektrikli süpürgeyi de oraya koydum. Ütülenecek gömleklerimi ben bir alayım. Medine ile eltisi neler çekmiş. Siz de onları izleye durun.
Dondurayım mı? Beni de çek şöyle.
Evet sevgili takipçilerim, sobam aynı deli gibi yanıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Irbığımdaki su da kaynıyor. Üzerine şey koydum, nohut yemeğimi koydum. Şöyle göstereyim. Yanına pilav yapmadım, Volkan yemez diye. Fırına şöyle patates sürdüm canlar. Volkan da yerdim dedi. Ben de yemez diye şöyle patates sürdüm. Üstüne de kanat koydum. Bir iki tane de biber doğradım. Fırında da patatesle tavuğumuz pişiyor. beş on dakikaya hazır olur. Bugünkü akşam yemeğimiz bizim böyle canlar. Sizler neler pişiriyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Nohudum da ısınsın. Yanına çorba koyayım. Ya da çorba mı yapayım, cacık mı Volkan?
Kafana göre. Hiç şey yapmaya da bilmiyorum, sıkıntı yok.
Belki cacık yaparım arkadaşlar. Ee, kavun keserim. Ya da üzüm, turşu çıkarırım. Allah ne verdiyse yağlı yavan. Bugünlük de böyle yeriz. Ben senin soframı hazırlayayım arkadaşlar. Ondan sonra videomuza devam ederiz. Evet sevgili takipçilerim. Şöyle ütü masamı buraya getirdim. Canlarım. Ütülenecek üç dört tane gömleğim vardı. Onları da ütüleyeyim. Bunları dün de yıkadım herhalde.
Çamaşırlarım vardı bir ton arkadaşlar. Çamaşırlarımı falan katladım. <clears throat> Şey diyorum ki, Gülünen Medine'ye diyorum ki, başka zaman diyorum olsanız diyorum, car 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 konuşursunuz diyorum. Hiçbir tane konuşmamışsınız diyorum. Medine de diyor ki, anne diyor utandık diyor, sabahın bana yazmış Medine. Anne çok hastaysan geleyim diye. Ben de yok kızım çok hasta değilim dedim. Dünkünden biraz daha iyiyim dedim. Şu gömleklerimi de ütüleyeyim. Bu arada Melisa geldi gitti arkadaşlar. Anne ben bir şey yemem dedi. Dolaptan iki bir şey atıştırdı. Kızım otur beraber yiyelim diyorum. Oturmadı da. Ben de şu ütüyü yapayım arkadaşlar. Ekmek aldım geldim. Evimizde ekmek bitmiş. Bazlamamız da bitti biliyorsunuz. Sucuğuna yumurtamı pişiririm. Yoksa fırında böyle çarşı ekmeğinin arasına peynir koyarım. Onu mu yerim bilmiyorum vallahi. Canım hiçbir şey istemiyor. İlaçlarımı da içeyim arkadaşlar. Sobamı da açacağım, yatacağım. Başka da bir iş görmeyeceğim. Biraz dinleneyim, ilaçlarımı içeyim. Güzel bir telleyeyim. İnşallah yarına daha iyi olurum. <coughs> Volkan sobayı hazırla da akşam kuralım dedi ya, hazırlamayacağım ya. İyileşeyim ondan sonra kurarız. Sanki karın geldiği mi var? Daha iki gün önceden diyordu sobayı hazırla da kuralım diye. Daha ben soba hazırlayacağım. Dün bir yattım arkadaşlar. Saat bir buçuk muydu, iki miydi? Allah'ım Ayhan geldi beni yatırmadı. Vallahi. İstekleri hiç bitmiyor. Kapıyı çarpar, örter, açar, kapatır. Evde çoluk çocuk oldu mu? Uyumuyor. Ha bir de bir evin bir kadınıysan tamam. Bu da bu işlerde böyle durdu mu insanın içi bile rahat etmez vallahi. Yattığın yerde kendi kendimi girerim ben.
Bugün Perşembe. Gül ağacın pazarıydı. Gerçi evimizde bir ihtiyaç yok arkadaşlar. Allah'ım herkeslere sağlık, sıhhat versin. Kimsenin güler yüzünü soldurmasın. Şey, ütümün altı var arkadaşlar. Kararmış. Onu sürttüm telinin. Nasıl güzel oldu, tertemiz. Öyle değildi aslında. Melisa bir şey ütülemiş, ne ütülediyse yakmış onu da. Bana da hiç demiyor, annem kızacak diye. Bu arada Medine'ye hediye geldi arkadaşlar. Filiz ablam Medine'ye bir şey göndermiş, yorgan. Biraz sonra onları size gösteririm. Buraya gelen takipçim vardı ya düğünde. O. Yazık, yeni gencecik kız arkadaşlar. Kendisine intihar etmiş. Nasıl üzüldüm valla. Instagram sayfasına bakabilirim dedi Filiz abla. Oradan baktıydım. Gencecik fidan gibi kız. Kim bilir ne dert sıkıntısı vardı. Şimdiki gençlere de güven olmuyor anam. Vallahi arkadaşlar, çoluğunuzuna, çocuğunuzuna aynı arkadaş gibi olun. Çocuklar depresyona giriyorlar herhalde. Neler oluyor dünyada, neler? Çocukları dinleyin, onları anlamaya çalışın. Şimdiki çocuklar da bir değişik. Bu da nasıl güzel ütülendi.
Üstümdekileri başımdakileri çıkardım arkadaşlar. Bir görseniz hep toz toprak olmuş. Tarlada bütün tozu toprağı şeye getirmişsin. Soğanına. Aşağıya. Yarın da iyi olursa çekerim arkadaşlar. İyi olmazsa çekmem. Merak eden takipçilerim var sağ olsun. Allah razı olsun. Instagram'dan yazan yazana vallahi. Video atmadığım zaman ben de sizlere özlüyorum arkadaşlar. Üzerimde bir yük varmış gibi hissediyorum. İnanın. Yani rahat dura olamıyorum. Kendimi rahat hissedemiyorum. Ayşegül diyor, yani diyor seni diyor film izler gibi diyor, dizi izler gibi diyor, izliyor diyor. Ailece şeyi açıyor, televizyonu açıyor. Elime de çay alıyorum diyor, televizyondan izliyorum seni diyor. Takipçimizin biri Instagram'dan yazmış. Bu arada Instagram hesabım Ayşegülün Hayatı altmış sekiz. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Oradan da bazen takipçilerimle sohbet ediyorum. <clears throat> Dertleşiyor. İyi oluyor yani. Ben de ütümü yapayım canlarım. Sobamı açayım, ilaçlarımı yudayım, bir karnımı da doyurayım, biraz dinleneceğim. Bugünlük videom böyle olsun. Eğer bir hatam, kusurum varsa affola. Sizlere de bol bol izlemeler canlar. E P puanlarınızı göndermeyi unutmayın. Beğeni videoyu öne çıkarıyor. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar yorum yazınca. Sizler de benim gibi hastalamayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim ne dileğiniz varsa versin inşallah. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Ben de şu ütümü tamamlayayım. Karnımı doyuracağım canlarım. Hepinize hayırlı akşamlar.
Ha şeyi unuttum. Yorganı göstereceğim bak, yorganı göstereceğim. Onu unuttum. <laughs> Arkadaşlar durun da göstereyim. Heh. Evet, gömleğimi ütüledim canlar. Buradan Filiz ablaya da çok çok teşekkürler ediyorum. Bunu e, Filiz ablam Medine'ye hediye göndermiş. Yoklamaya giderken inşallah götürürüm arkadaşlar. Bizim burada gelin gittikten sonra e, kızı yoklamaya giderler. Böyle eş, dost, akraba falan toplanırlar. Hediyelerini alırlar arkadaşlar. Kızı yoklamaya giderler. Ben de o zaman götürürüm inşallah. Şöyle bir yorgan getirmiş. Eline emeğine sağlık. Çok çok teşekkür ederim. Rabbim ona daha çok versin inşallah. Abu, arkadaşlar şu kaslarım, kollarım, her tarafım ağrıyor anam. Yorgan dartamadım vallahi. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Şöyle bir yorgan e, getirmiş canlar. Ben Medine'ye dört tane mi verdiydim, beş tane mi verdiydim? Kaynanası da dört beş vermiş herhalde canlarım. Götürürse götürsün. Böyle bir yorgan vermiş. Ben de şu iki üç tane ütümü yapayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.